Merhabalar, farklı bir videoda beraberiz. Bu videomda sizlerle 2+1, 2+1 şeklinde ilmek atılarak yapılan basit, pratik ve güzel bir model göstereceğim. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar için gayet güzel bir model. Sadece kenar kısımlarımda 3 tane ilmeğim var. Onun haricinde 1, 2, 1, 2 şeklinde ilmek sayısıyla devam eden bir modelimiz var. İlmeğimizi attıktan hemen sonra modelin yapılışına başlıyoruz. Ben alt kısmına bir şey yapmadım ama yapmak isteyenler yapabilirler. Burası da modelin arka kısmı. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliriz ama orta kalınlıkta ip ve şiş olursa model kendini daha güzel gösteriyor. Şimdi hemen modelimiz nasıl yapılıyormuş anlatmaya başlayalım. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. 2 tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Modelimizin aslında ilk sırasında bütün ilmeklerimizi düz örgü yapıyoruz. Tek bir farkla. Şimdi 2 tane ilmeğimi düz örgü yaptım. Üçüncü ilmeğimi de düz örgü yapıyorum. Ama ipimi bir kere değil 3 kere doluyorum. Ve çıkartıyorum. 2 tane normal şekilde düz örgü yapıyorum. Üçüncü ilmeğimde 3 kere doluyorum. 2 ilmeğimi normal düz örgü. Üçüncü ilmeğimi düz örerken 3 kere doluyorum. 2 ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğimi 3 kere doladım. 2 ilmeğim düz örgü. Üçüncü ilmeğim 3 kere doladım. 1, 2, 3. 2 ilmek düz. 1, 2, 3. 2 ilmek düz. Üçüncü ilmeğimi de düz örerken 3 kere doluyorum. 1, 2, 1, 2, 3. Son kalan ilmeklerimi düz örgü yaptım. Geldik arka tarafa.
İlk ilmeğimi boş aldım. Sıradaki iki tane ilmeğimi düz örgü yaptım. Şu 3 kere doladığımız var ya, onu açıyoruz. Tek ilmek olarak örmeden diğer şişe geçiriyoruz. 2 ilmek düz örgü yapıyoruz. Doladığımızı açıyoruz. Örmeden diğer şişe alıp yanındaki iki tane ilmeği düz örgü yapıyoruz. Örmeden alıyorum. İp benim tarafımda. Bunu da dikkat ederseniz sevinirim. 2 ilmek ördüm. Açtım. 1 2 açtım. 1 2 1 2 açtım. 1 2 1 2 açtım. 1 2 ve 3. Şimdi ön tarafa geldik. İlk ilmeğimi boşaldım. 2 tane ters ördüm. Bu örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden geçiriyorum. Bu sefer ipim arka tarafta. 2 ilmek ters, ipimi arkaya aldım, ilmeği geçirdim. Tekrar 2 tane ters. İpimi arkaya aldım, ilmeğimi geçirdim. 2 ilmek ters. Geçirdim. 2 ilmek ters. Geçirdim. 1 2 geçirdim. 1 2 geçirdim. 1 2 geçirdim. Son ilmeklerimi ördüm ve sıramı bitirdim. Arka tarafa geldik. İlk ilmeğimi boşaldım. 2 tane ilmek düz örgü yaptım. İpim ön tarafta. Yine şu ilmeğimizi örmeden geçiriyoruz. 2 ilmeğimi düz örgü yaptım. Yine bunu örmeden geçiriyoruz. 2 ilmek düz.
Örmeden geçiriyoruz. 1 2 örmeden, 1 2 örmeden, 1 2 örmeden, 1 2 örmeden. Son ilmeklerimi de düz örgü yapıyorum. Şimdi videonun başına geldik tekrar. Yani ilk ilmeğimi boşalıyorum. 2 tane ilmeğimi normal düz örgü yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi de normal düz örgü yaparken 3 kere doluyorum. Tekrar 2 ilmek düz. Üçüncü ilmeğimi örerken 3 kere doluyorum. Tekrar videonun başına dönmüş olduk. Modelimizin yapılışı böyle. Eliniz alıştığı zaman inanılmaz hızlı ilerleyen bir model. Bebek takımları yapacak olanlar için de güzel bir model. 2 ilmek düz. Üçüncü ilmeğimizi örerken 3 kere doluyoruz. 2 ilmek düz. 1 2 3. Sonra tekrar arkaya dönüp ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. 2 ilmeğimizi düz. Diğer ilmeğimizde doladıklarımızı açıp örmeden devam ediyoruz. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.